Ekonomiyi soruyoruz efendim. Geçim ne durumda?
Uçuyoruz, muhteşemiz.
Maşallah diyelim.
Uçuyoruz maşallah, uçuyoruz.
Nasıl? Hükümet diyor şahlanıyoruz diyor. Şahlanıyor muyuz?
Aynen şahlanıyoruz. Yaşasın.
Erken seçim şart mı?
Yani tabii ki şart.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yani ne diyeyim, diyecek laf yok. Söylenecek çok şey var aslında da.
Gençlerin gelecekleri ne olacak peki bu şartlar altında?
Bitti, ülkenin geleceği yok. Ülkenin bitmişiz yani, tükenmiş bir durumdayız. Kolay.
Teşekkür ederim.
Giray.
Efendim ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda vatandaşın?
Ekonomi. Ekonomi var mı? Giray bir dakika, burada mühim mesele var.
Vatan meselesi.
Vatan meselesi ki vatan yok be, çekmeyin de.
Ne durumda?
Ekonomi. Yorgunluktan ölüyorum. Bu ekonominin ta kendisidir işte yani. Bu ekonomi batmış gidiyor, daha ne olacak yani?
Gençlerimizin gelecekleri ne olacak?
Hiçbir gelecek yok. Maalesef geleceğimizi çaldılar. Sağ olsunlar, el birliğiyle geleceğimizi çaldılar. Çekmiyorsun değil mi?
Çekeyim ablam, bir şey olmaz ya.
Yok çekme yavrum, çekme. Yok.
Teşekkür ederim abla.
Yok.
Vatan için konuşman lazım abla.
Sen de bir gençsin.
Ben de biliyorum. Tabii tabii abla.
İlerin var mı?
Yok abla, kesinlikle yok.
He, yok işte.
Sana ya. Ne durumda abi geçim, ekonomi?
Ekonomi hangi ekonomiden? Boş ver.
Ne durumdayız abi? Erken seçim şart mı?
Ben de senin dememize oluyor mu? Olmuyor. Yalan.
Ama halkın belirlemesi lazım bu erken seçimi.
Halk. Hangi halk? Soruyorum sana. Hangi halk? Eskiden sade yağ vardı, dik duruyordu. Şimdi ot yağından hepsi kıvırıyor. Cebine 100 lira bırak, arkasına geç. Var mı başkası? Yok. Bu memlekette namuslu adamın yeri yok. Bir şey diyor musun?
Teşekkür ederim. Ekonomiyi soruyoruz. Geçim ne durumda?
Berbat. Berbat.
Neden berbat? Neden bu haldeyiz?
<laughs> Ekonomi çökmüş, Türkiye'de para kalmamış. Öyle.
Paranın değeri kalmamış diyorsun.
Kalmadı, değeri kalmadı.
Değerini düşüren kim? Bitiren kim peki paranın?
Bence yönetenler. Değil mi?
Erken seçim şart mı?
Erken seçim gelse ne olacak? Kim toparlayacak? Kimse toparlayamaz artık. Bitmiş.
Kimseye güvenmiyor muyuz?
Güven diye bir şey kaldı mı? İnsan insana güvenmez oldu artık. Tamam.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Ekonomiyi soracağım abi. Ne durumda? Geçim ne durumda?
Görüyorsun ne geçim.
Burada mı topluyoruz abi?
Yok orada toplamıyorum da çalışıyorum. Geçim emekliyim, çalışıyorum. Yetmiyor emekli maaşı. Gerçi ben okulda çalışıyorum da zor kardeşim.
Nasıl? Avrupa'nın emeklisi gelip burada tatil yapıyor. Sen tatile gidebiliyor musun?
Öyle gidin abi, kaç karnını doyurduğunuzda tatil mi kaldı? Hangi kanal?
Kanal Dünya abi. Neden peki bu abi bu haldeyiz ya?
Vallahi bilmiyorum. Ondan sonra vallahi bilmiyorum. Ben de mantığım almıyor.
Erken seçim şart mı abi?
Ya tamam şartta gelen nasıl edecek? Nasıl düzelecek?
Bir denemek lazım abi. Denemeden bilemeyiz ki gelen iyi mi yapacak kötü.
Evet, evet.
Baktı kötü yaptı, onu da göndereceksin. Ona da erken seçim isteyeceksin.
Evet, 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 evet.
Düz günü
Hakkımızda hayırlısı abi. Hakkımızda hayırlısı.
Değişim şart ama diyorsun değil mi abi?
Şart, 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 şart.
Teşekkür ederim. Hayırlı günler abi.
Ne soracağım?
Erken seçim soruyorum abi. Erken seçim olmalı mı?
Olacak, inşallah olacak. Bekliyoruz.
Değişim şart mı abi?
İnşallah.
Ne durumda? Enflasyon ne durumda?
Hiç söylemeyelim. Herkes biliyor ne olduğunu.
Teşekkür ederim abi, çok sağ olun. Erken seçim şart mı?
Abi erken seçim şart abi tabii. Niye şart olmasın? Şart olmaması için bir tane mantıklı bir sebep göremiyorum. Abi öncelikle yani ekonomik kriz olsun, Suriyeliler bu, imar affı olsun. Yani abi hiçbir şey beğenmiyorum yani o şeyler hakkında, yönetim hakkında hiç gram bir şey beğendiğim yok.
Kanal İstanbul hakkında ne düşünüyorsun?
Ya daha önce bir şeyler yapıldı demiş, onlar da halkın parasıyla yapıldı. Hani kimse yani bizi düşündüğü için yapmadı ki. Ben mi yanılıyorum yani? Şey için yani yönetime gelmek için, iktidara gelmek için yapıldı abi. Yani onlar göz boyamak için yapılan büyük bir hileden başka ben bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hala inananlar var. Mesela şimdi de şey varmış günümüzde, Abdullah Öcalan'ın galiba çıkartacakmış. İnsanlar barıştıracak bizi, başka hiç kimse ölmeyecek diyor. Yani o işte tabii ki abi, tabii ki abi böyle bir şey olmaz.
Bundan önce ölenler ne olacak? Şehit olanlar.
Ben de konuyu ona getirmeye çalışıyorum. Ayrıca zaten barış marış da yok yani. Hani gündemde kalmak için büyük ihtimal bir daha kazanamayacak. Güçlü bir rakip var karşısında. Mansur Yavaş var. Yani Özgür Özel var şimdilik yani. Kılıçdaroğlu'ndan dolayı geçen sefer yani pasif bir aday oldu.
Rakiplerin hepsi içeride zaten.
Hayır, iki tane daha rakibi var. O da yani işini sağlam almaya çalışıyor. Hani belki diğerleri de bize inanabilir. Hani DEM Parti olsun hani ya da ne bileyim kendi kitlesi de var Suriyeliler. Yani Filistinliler de olabilir. Abi gündeme gelmek için her şey yapılacağını ben düşünüyorum ve barış marış yani olduğunu düşünmüyorum. Barışı da tabii ki onaylamıyorum. Ölenlerin geri gelmesi lazım barış için. Ekonomi desen de sıkıntı abi. Şimdi bu insanları gösterecekler. Tabii ki öyle yani bu insanları gösterecekler de hepsinin mi parası var? Belki insanlar boş boş geziyor. Belki yani yılda bir defa kız arkadaşıyla, nişanlısıyla, ailesiyle geziyor. Hani sen nereden biliyorsun yani nerede ne harcadığını? Yani bir insanın da yani her gün olmasa bile abi haftada bir defa da olsa bir şey de olsa yani bir yemesi dışarıda da lazım. Yani halk ekmeği simite muhtaç ettiniz diyorsun diyorlar ya abi. Abi yani böyle bir şey olamaz yani. İnsanlar insan gibi yaşamalı ve isterse de müdahale edebilir. Yani neden müdahale edilmiyor bu şeye? Yani en ufak bir eleştiri olunca insanlar hapse giriyor. Bu daha kötü abi ya. Tabii ki eleştiri küfür de kötü bir şey ama burada insanlar soyuluyor. Bak Suriyeliler de oldu, bir sürü şey de oldu. Abi yani yönetim kötü ve koltuğa gelmek için yapılan bir hamle olduğunu ben düşünüyorum. Barış marış hikaye. Zaten öyle barışı da onaylamıyorum. Hakkımızı da helal etmiyorum.
Teşekkür ederim. Abla ekonomi konusunda abla ne durumda geçim?
Konuda çok kötü.
Neden kötü abla?
Alım gücü yok.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla bu şartlar altında?
Hangi kanal bu?
Kanal Dünya.
Çok kötü. Çoluğun çocuğun geleceği yok artık.
Erken seçim şart mı abla?
Şart. Hemen.
Teşekkür ederim. Hayırlı günler. Ekonomiyi soruyoruz, geçimi soruyoruz. Sağ ol, iyi ki varsın.
Ellerimdeki poşeti görmesinler.
Maşallah iki poşet almışsın abla.
Hiçbir şey almamışım, eski şeyler.
Eski poşetler, eski şeyler mi?
Evet.
Eski malzemeler.
Ha, ekonominin neyin sorursuz?
Geçim ne durumda abla?
Geçim əla durumda. Her yer, bütün lokantalar dolu. Herkesin 5 arabası var. Bütün marketler dolu, AVM'ler dolu. Herkesin parası bol. Yalandan söylüyorlar ekonomi kötü diye.
Ne yapıyor? Abla?
Evet. Herkes fiyatı kendi kaldırır.
Azerbaycanlı mısın abla?
Azerbaycanlıyım.
Desene baştan Azerbaycanlıyım, ben ona göre röportaj yapacağım abla.
Ne farkı var? Her yer dolu değil mi? Bütün marketler dolu değil mi?
Nasıl abla?
Bütün marketler dolu değil mi? AVM'ler dolu değil mi?
Alamıyorum, vatandaş alamıyorum diyor.
AVM dolu değil mi? Herkesin 5 arabası yok mu?
Sende kaç araba var abla?
Keçimi? Ben de Azerbaycanlıyım, yok.
E sende yoksa nasıl herkesin 5 arabası oluyor? Herkes diyorsun.
Burada var, Türklerin var.
Nasıl?
Türklerin var.
Nasıl düşlerin?
Türklerin her şeyi var. Paraları da bol.
Türklerin her şeyi var.
Devlet de her şeyi veriyor.
Sen ne zaman memleketine döneceksin?
Ben her zaman dönüyorum da geliyorum da.
Niye geliyorsun abla?
Bura güzel.
Dursana memleketinde.
Bura güzel. Ekonomisi güzel, dolanışık güzel.
Bura güzel de bak ama kiralar yükseliyorsun yüzünden abla.
Yükselsin. İnsan çok geldiği için kiralar yükselir.
Neden geliyorsunuz?
Çünkü seviyoruz Türkiye'yi.
Seviyorsun ama buranın zaten zor geçiniyor vatandaş.
Zor geçinmiyor. Kim deyir zor geçiniyor?
Rahat geçiniyor buradaki vatandaş.
Hayır, zor geçinmiyor. 5 tane yemek koyuyorlar ortaya.
Sorduklarım hepsi zor geçiniyor.
Ben bizim Azerbaycan'da bir yemek koyuyorlar ortaya. Evet.
Kanal İstanbul'u düşününceye kadar rezil rüsva ettikleri emeklileri düşünsünler. Bakın aç gezen emekli kardeş, bilmem kaç maaş alıyor yandaş. Tenceremizde daş kaynıyor, daş, daş. Beyler bizden dalga geçmeyin. Yiyemez olduk peyniri, sütü, iyice kanlandı yandaşın biti. Artık emekli, asgari ücretli rüyada görüyor eti, rüyada. Beyler bizden dalga geçiyor, dalga geçiyor. Beyler, beyler millet yokluk içinde yaşıyor. Yandaşın kasası, kesesi, cebi dolup dolup taşıyor. Artık duygularımız coşuyor. En yakın zamanda sandıkta soracağız hesabı. Kanal İstanbul, Manal İstanbul vız gelir tırıs gider. Bu kadar kardeşim. Var mı bundan daha ötesi?
Şart mı abi erken seçim?
Erken seçim değil, hemen seçim şart. Hemen seçim şart.
Sandığı getirsin diyorsun kendi güveniyorsa.
Tabii kendine güvenen sandığı ister. Yani böyle 3 yıl, 5 yıl ya milletin dayanacak hali kalmadı. Ne diyorum? Millet yokluk içinde yaşıyor. Ama yandaşın, Arap'ın, Katarlı'nın kesesi, kasası dolup dolup taşıyor. Bunlar da beyler de bizden dalga geçiyor. Çok pembe bir dünya çiziyorlar. Yok böyle bir şey. Yok yok. Uyansınlar artık. Kral çıplak çıplak.
Yani başka ne söyleyeyim? Ha biliyorum bizim de sonumuz Silivri, ora bura. Ama artık korkmuyoruz. Korkuyu yendik. Korkuyu yendik. Korkmuyoruz. Korkmayacağız. Hiç kimse artık bundan sonra korkmuyor.
Hukuk devleti izliyor ama yönetici.
Ya dalga geçmen hukuk devletiyiz diye. Guguk devletiyiz. Guguk, guguk. Neredeymiş hukuk? Bakın iktidar değişti. Belediyelerde binlerce yolsuzluk dosyası çıktı. Eski döneme ait hiçbiri hakkında işlem yapılmıyor. Biz bu kadar saf mıyız? Biz bu kadar yani balık ve hafızalı mıyız? Böyle mi zannediyorlar bize? Biz uyumuyoruz. Lütfen uyansınlar onlar da artık.
Nasıl seçmen uyanır mı abi peki?
Uyandı. Seçmen uyandı. Zaten en büyük korkuları o. Korkuları o. Seçmen uyandığı için seçimi uzatmaya uğraşıyorlar. Ama sandık gelecek yakında. Hiç merak etmeyin. Sandık gelecek. Ve bu millet bu hesabı soracak.